Merhaba, Sodexo ve PERYÖN İşbirliği ile çektiğimiz Bugünün İşi programlarını bu sefer farklı bir formatta karşınızdayız. İş yaşamında kültür deyince elbette ilk akla gelen kurumlardan biri, bana da her zaman işlerimde, yazılarımda ilham olan kurumlardan biri Netflix ve Netflix artık Türkiye'de. Kültür konusunu konuşurken onlarla konuşmamak olmaz dedik ve onun için çok sevgili Artanç Savaş aramızda bugün. Artanç, Netflix Türkiye İletişim Müdürü. Çok teşekkür ederiz katılımın için ama bir iki cümleyle kendini tanıtarak başlar mısın rica edeyim.
Tabii ki ben teşekkür ederim. Eee, öncelikle davetin için İdil. Eee, çok memnun oldum Netflix kültürünün senin de hayatında bir etkisi olduğunu, eee, özellikle profesyonel alanda, eee, duymaktan. Eee, medyada başladım kariyerime. Ardından çeşitli ajanslarda çalıştım. Yaklaşık dört seneyi aşkın süredir de Netflix Türkiye bünyesindeyim. İlk etapta Amsterdam'daydık, Hollanda'daydık ama, eee, çoğunuzun da bildiği üzere, eee, bir yıl önce, geçen yaz İstanbul'da bir ofis açtık. Şu an Netflix kültürünü İstanbul'da, İstanbul ofisimizde de çok, eee, güzel bir şekilde uyguladığımızı söyleyebilirim.
Şimdi heyecanla zaten aboneniz olarak izliyorum ve bütün organizasyonu beğeniyorum. Yıllardır da uzakta nasıl yapıyorlar da yapıyorlar diye izleyip derslerde, seminerlerde, okullarda konuşuyorduk. Ama şu anda söylediğin gibi hani Türkiye'de Türklerle uyguladığınız çok özgün bir kültürünüz var. Onun için böyle birazcık dinlemek istedim. Bu özgün kültürü birkaç cümleyle nasıl anlatabiliriz?
E, tabii ki. E, aslında benim de Netflix'te çalışmaya başlamadan önce aynı sorular vardı kafamda. E, genelde kültürler, e, kağıt üzerinde kalabiliyor, uygulamada zorluklar yaşanabiliyor ve ikinci plana atılabiliyor. Bizde öyle bir durum söz konusu değil. Gerçekten senin de bahsettiğin gibi kendine has bir kültür ve bu kültürü oluşan, oluşturan değerlerle yönetilen bir şirket Netflix. Biz özgürlük ve sorumluluk adını veriyoruz kültürümüze. Epey de alışılmışın dışında bir kültür olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çalışanları kontrol etmek veya onları denetlemek için yaratılmış bir kültür değil, tam aksine onları serbest bırakmak için, bu sayede yaratıcılıklarını, performanslarını ortaya, e, çıkarmayı başarmak için oluşturulmuş bir kültür. Hatta biz, e, kendi aramızda kültürün kural koymak için değil, kuralları yıkmak için oluştur-, oluşturulduğunda özellikle yeni gelen arkadaşlara sık sık söylüyoruz. Örneğin Netflix'te çalışmaya başladınız. Neyi, nasıl, hangi yöntemle <clears throat> yapacağınıza dair herhangi bir kurallar dizisi veya talimatlarla karşılaşmıyorsunuz. Evet, ortak bir vizyonumuz var şirket olarak ve bu vizyon tüm dünyayı eğlendirmek, tüm dünyadaki üyelerimizin hayatına daha fazla keyif katmak. Ama bu vizyon doğrultusunda her çalışan uzmanı olduğu alanda doğru olduğuna inandığı stratejiyi, planı, uygulamaları özgür bir şekilde hayata geçirebiliyor. Bunları yaparken de herhangi bir izin veya onay mekanizmasından geçmiyor. Ee, İş yaparken hızınızı kesen, yaratıcılığınıza ket vuran müdahalelerle karşılaşmıyorsunuz Netflix'te. Hatta ilginçtir, hiçbir K P I'miz de yok. Çünkü güven ve karşılıklı açıklık esasıyla çalışıyoruz ve başarılarımız kadar başaramadığımız işleri, hatalarımızı da birbirimizle paylaşıyoruz. Bunun yanı sıra ilginç bir örnek daha. Şirket içindeki tüm çalışanlar en doğru kararları verebilmeleri için tüm bilgilere sınırsız bir şekilde erişebiliyor. Kararlarınızı verirken şirket içinde geçmişten bugüne yazılmış binlerce memoya, farklı ülkelerde yapılan çalışmalara, önümüzdeki dönemde yayınlanacak yapımlara, hatta ihtiyacınız varsa imzalanan kontratlara dahi özgürce erişebiliyorsunuz. Bu durumda tabii sizin büyük resmi görerek daha iyi kararlar, daha doğru kararlar vermenizi ve çalışma arkadaşlarınızın çalışmalarından bir şeyler öğrenip onlara katkı sağlamanızı da mümkün kılıyor. E, bunların yanında tabii
Artanç, bunlar yani rüya gibi aslına bakarsan. Hani, e, gerçekten uygulanmasının bir tarafa böyle yapılmalı, şöyle edilmeli dediğimiz şeyleri aslında u-, uyguluyorsunuz ve aslında temelinde galiba güven var, değil mi? Çünkü her şeyi açmak ancak güvenerek olur.
Kesinlikle.
Bu, bu nasıl oluyor? Hani önce bir kendini kanıtlasın yok.
Eee, kesinlikle öyle bir durum yok. Tabii ki <clears throat> uzun bir alışma süreci, eee, onboarding sürecimiz var. Her çalışan yaklaşık iki aylık, zaman zaman üç aylık onboarding süreçlerinden geçiyor ve bu süreçte o güven ortamının içerisinde, eee, hem gözleyerek hem okuyarak ederek bu ortamın nasıl, eee, üre-, bir üretkenlik ortaya çıkardığını kendi gözleriyle görüyor. Ve zaten bu bir anlamda eğitim, eee, de diyebiliriz bu onboarding süreci için. Eee, birkaç örnek daha vermek istiyorum.
Lütfen.
Eee, aslında gücün tepede toplandığı bir ortamdan bahsetmiyoruz. Her bir çalışana, eee, dağıtıldığı bir ortamdan bahsediyoruz. Tüm çalışanlar şirket adına imza yetkisi taşıyor mesela. Eee, herkes kendi harcama hesaplarına, eee, sahip. Şirketin çıkarını göz önüne alarak kullandıkları, eee, hesaplar. E, maaşlarının çalışanlar ne kadarını nakit, ne kadarını hisse senedi opsiyonu olarak alacağını kendi seçiyor. Limitli yıllık izin günleri yok, limitsiz ve, e, en doğru gördüğü şekilde insanlar kendi değerlendiriyorlar aslında.
Yan haklarınız esnek mi?
Evet, evet, yan haklar da esnek. Eee, aslında her alanda Netflix'in içerisine girdiğinizde benim de ilk girdiğimde beklentilerimi aşan bir esneklikle karşılaştım. Ama dediğin gibi güven çok önemli ve bu kadar özgürlüğün tanındığı bir ortamda özgürlüğünüzü kullanarak verdiğiniz kararların sorumluluğunu almanız da çok önemli. O yüzden özgürlük ve sorumluluk diyoruz aslında. Eee, verdiğiniz kararın adil bir şekilde sorumluluğunu almanız gerekiyor. Eee, bu hataya toleransımız olmadığı anlamına gelmiyor elbette. Tam tersi, hatta hatalarımızdan çok öğrenen bir şirketiz. Çok hata yapıyoruz zaman zaman, eee, ama her zaman öğreniyoruz. Bundan kaçınmıyoruz. Genel mantığımız hatayı engellemek üzere oluşturulacak, her aşamada oluşturulacak mekanizmaların bir bürokratik ortam yarattığı, bizi hantallaştırdığı yönünde ve buna takılmadan aslında hata yap-, yapsak da zaman zaman öğrenerek çok daha hızlı, esnek bir şekilde ilerleyebiliyoruz.
Bu yeni dönemin, e, bu panellerde de görüşmelerde de hep duyduk. Böyle anahtar kelimesi galiba esneklik ve insana güven, e, kararları insana bırakmak, onun yerine karar vermemek, değil mi?
Evet.
Bu, bu böyle bir yöne doğru gidiyoruz artık ve bizim bu gözler görecek yani böyle yaşamları. Sen daha önce gördün, İnşallah diğer kurumlara da yayılacak diye düşünüyorum. Başka yolu yokmuş gibi geliyor bana.
Umarım, çünkü aslında iş hayatına baktığımızda hepimiz yetişkin insanlarız. Hepimiz karar verme becerisine sahip insanlarız. Eee, bu anlamda tabii ki işe alımda dikkat ettiğimiz noktalar var. Belli değerlere sahip olmasını, eee, arzuluyoruz, eee, ekibe katılacak arkadaşlarımızın. Ama bunları sağladığımızda, bu ortamı sağladığımızda evet, eee, herkes aslında kendi başına bırakıldığında, ana bir vizyon verildiğinde, o vizyon doğrultusunda aynı yöne baktığında, farklı taraflardan aynı yöne baktığında, eee, hedefe çok daha, eee, hızlı ve çok daha etkin bir şekilde ulaşmak mümkün.
Şimdi tabii mesela ana kurumları düşünelim. Türkiye'de dokuz on sekiz çalışan, pandemiden önce herkesin ofiste olduğu, siz çünkü geçmişte de dağınık, uzaktan vesaire çalışıyordunuz. Böyle kurumlarda tabii artık değişime uyum sağlayabilmek için inanılmaz bir efor gerekiyor ve masa başında çalışmayan, uzakta çalışan insanın performansına güvenmek bile sorun olabiliyor. E, bunu ve en çok da duyduğum şey bu tip örnekleri anlatırken Netflix o zaman Türkiye'de değildi ama hocam orası Avrupa diyorlardı. Şimdi ama Türkiye'de de görüyoruz ve işlediğini görüyoruz. Dolayısıyla sence ne tür ön yargıları kaldırabiliriz? Nasıl, risk midir insana güvenmek?
Her zaman riskli yanları var ama bunun getirisinin çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Örneğin az evvel, eee, uzakta çalışanın çalıştığına veya işini doğru yaptığına, eee, güvenmek, güvenme, eee, sorunundan veya, eee, ikileminden bahsettin. Bu da benim görüşüme göre biraz daha egodan kaynaklanan, eee, bir bakış açısı. Aslında çalışanların eğer sorumluluğunu da alıyorlarsa kararlarının arkasında durmak, eee, ve onları egosal bir çerçeveden benim ekibimdeki kişi çalışıyor mu şeklinde değerlendirmeden, eee, zaten performansımız hepimizin birbirine açık. Eee, bu, bu çerçevede bakmak bana daha sağlıklı geliyor. Ama tabii ki her sektör farklı. Her sektörde işleyecek tek bir model, eee, mümkün gözükmüyor. Örneğin çok, eee, daha, eee, milimetrik kararların alındığı havacılık sektörü diyebiliriz. İnsanların, eee, nihayetinde işte canlarını emanet ettiği, eee, uçaklardan, havacılık sektöründen bahsedersek orada belki daha farklı bir kültür daha doğru olur. Ama biz eğlence sektöründeyiz. Eğlence sektöründe ölüm, eee, kalıma yönelik kararlar vermiyoruz. E, zaman zaman yanılıyoruz dediğim gibi ama, eee, eğlence sektörü gibi daha esnek bir sektörde tabii ki uygulamada daha kolay oluyor. E, bunun yanında Hı.
Söylediğin, Eee, söylediğine çok katılıyorum. Regüle sektörlerde daha zor ama regüle sektörlerinde regüle olmayan departmanları da var.
Kesinlikle.
Harcırahları yönetmek gibi. Mesela sizin harcırah yönetimi konusunda bile esneklik yapmanızı, yani kendi paranmış gibi harca bakış açınızı çok beğeniyorum. Yoksa bir avans ve harcırah formu, e, <chuckles> şeyinden geçmemiş beyaz yakalı yoktur herhalde. Ha, seyahate gitmek ayrı dert, değil mi eski iş yerlerinde?
Evet, ben de geçtim aynı şekilde kariyerimin farklı noktalarında.
Seyahate gitmek ayrı dert, o formları doldurup harcırahını almak ayrı dert. Oysa Netflix'te istediğin gibi para harca ama dikkatli harca, sorumlu ol diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Zaten işe alımda da, eee, takdir yetisi değerlerimizden bir tanesi. En çok, eee, değer verdiğimiz. Hatta Netflix'te işe alımlarda en az yetenekler ve yetkinlikler kadar kültüre uyuma da dikkat ediliyor. yüzde elli elli diyebilirim. Takdir yetisi bizim için çok önemli. Her koşulda en doğru kararları verebilecek mi o çalışan? Çünkü tanımlı sınırların olmadığı, katı kuralların olmadığı bir ortamda koşullar ne kadar stresli olursa olsun, zorlayıcı olursa olsun doğru kararları vermek, uzun vadeli düşünerek doğru strateji üretebilmek, akılcı, isabetli adımlar atabilmek bu yetkiyi gerektiriyor. Eee, e, bunun yanı sıra birkaç değerimizden daha vaktimiz varsa bahsetmek isterim.
Elbette.
Eee, iletişim yine işe alım sürecinde, eee, de çok önem verdiğimiz bir değer. Eee, etkili, sakin bir şekilde iletişim kurmak, kendini doğru ifade edebilmek tabii ki her şirkette çok önemli. Ama bu kadar şeffaf bir ortamda bu beceriler daha da önem kazanıyor ve daha önemli hale geliyor. Kapsayıcılık açısından da, eee, biliyorsunuz Netflix dünyanın dört bir yanından, hayatın her alanından hikayeleri ekrana taşıyor. İçeride de benzer bir durum söz konusu. Eee, kimsenin dışarıda kalmamasına, ön yargılara maruz kalmasına izin vermeden en doğru fikirlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu da global çalışan bir şirkette kültüre, kültürler arası farklılıkları manage etmeyi gerektiriyor. Örneğin bir Hollandalı çok direkt bir şekilde kendini ifade edebilir ama bir Türk biraz daha dolaylı ifade etmeyi tercih edebilir veya bir Japon. Kapsayıcı bir bakış açısına sahip olduğunuzda bunların hepsinin üstünden gelmeniz daha kolay oluyor. Ee, aslında hem ö-, harcama örneğini verdin, e, veya, e, bu özgürlüğün aslında farklı şekillerde de kullanılabilmesi riskinden de bahsettik bir noktada. Doğruluk çok önemli bir değerimiz. Samimi, şeffaf, şirket içi politikadan uzak, e, olmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Gerçeklerin saklanması, işte şu ya da bu sebeple eğilip bükülmesi geçmişten günümüze aslında pek çok şirketi içinden kemiren, zamanla bir çığ etkisiyle büyüyerek verimliliği düşüren bir durum. Biz güvene dayalı bir ortamda çalışıyoruz ve iş arkadaşlarımızın yüzüne söyleyemeyeceğimiz şeyleri arkalarından söylememeye özen gösteriyoruz. Ee, bu da aslında, e, bütün bu, bu, bu kültür ve özgürlük çerçevesini çok daha insani, çok daha, e, adil bir temele oturtuyor.
E, müthiş şeyler ve şunu düşünüyorum, o zaman bir numaralı kural burada doğru bir vizyonu oturtup bir defa herkesi orada anlaştırmak ki herkes ne yapacağını biliyor serbestken.
Evet.
İkincisi ama güven. Kendi egonu da bir tarafta tutup karşıdaki insanı insan olarak görüp kapasitesine inanacaksın, doğru yapacağına inanacaksın. Ama bu arada pratik İ K'cı olarak da şu ipucunu alıyorum. İnsanı, doğru insanı almak, yanlış insanı almamak çok önemli. Onun için herhalde en önemli fonksiyonlardan biri işe alım. İkincisi de en önemlisi onboarding, yani alıştırmak ve bu kültürün içine insanları sokabilmek. Biz galiba oralarda çok acele ediyoruz başka kurumlarda. Yani işe alıyoruz, klasik bir oryantasyon programı, sonra e, yöneticine sor. Kuralları var, prosedürü var yapıyoruz. Burada tam tersi bir yoldan aslında çok başarılı ve Türkiye'de de başarılabileceğini gösterdiğiniz için çok kıymetli buluyorum. Sanki başka yolu yok çünkü yeni dünyada.
Çok katılıyorum. Onboarding özellikle Türkiye'de çok ihmal edilen bir süreç veya dediğin gibi aceleye gelen bir süreç. Ben Netflix'te çalışmaya başladığımda bir ay geçti, eee, iki ay geçti. Bir şeyler yapmak istiyorum. Hani, biz hemen işe atlamaya alışkın insanlarız. Genelde öyle çalıştım ben de kariyerimin geçmiş eee, teki yıllarında. Ama bekle dediler, eee, öğren, gözlemle, her şeyin nasıl, eee, işlediğini anla. Ondan sonra zaten çok daha iyi performans göstereceksin. Yoksa, eee, bu süreci aceleye getirirsen ileride daha fazla zorlanırsın. Aslında o ilk alanda, eee, yeteneğe yapılan yatırım daha sonra çok daha, eee, faydalı bir şekilde geri dönüş sağlıyor diye düşünüyorum.
Ve e, çalışanla bol iletişim, esneklik, onların kararına bırakma çok önemli bir ipucu olarak e, geliyor aslında, değil mi? Governance prensibi olarak, yönetişim prensibi olarak.
Kesinlikle iletişimden bahsetmişken feedback bizde çok temel, kültürümüzün çok temel bir parçası. Eee, üç yüz altmış feedback yılın belli döneminde yalnızca yaptığımız, eee, bir çalışma değil. Bir toplantıdan sonra, bir gün sonunda aslında sürekli günün, haftanın her aşamasında karşılaştığınız çok güçlü ve içselleşmiş bir sistem. Eee, yılın her anında ekip arkadaşlarınıza, birlikte çalıştığınız kim varsa, buna Netflix'in global C-level yöneticileri de dahil, çok egosuz bir ortamda özgürce, yapıcı, içten bir şekilde feedback vermeniz çok teşvik ediliyor. Bu da aslında pek çok olası sorunun veya Netflix kültürüne, çalışma kültürüne aykırı olduğunu düşündüğümüz durumların daha başlangıç aşamasında ortadan kalkmasını sağlıyor.
Artan, çok teşekkür ederiz. E, çünkü kültür konuşuyorken, neden de kültür konuştuk? Çok belirsiz, böyle jöle gibi bir dönemdeyiz. İnsanlar uzakta, ofisler, e, değişen kuşaklar, beklentiler, ekonomik zorluklar vesaire hepsini dengelemeye çalışırken insanları bir arada tutacak şeyin kültür olduğu, değerler olduğu Şu anda tekrar önem kazandı. Bazen kurumların kuruluş aşamasında önemli oluyor. Sonra bir kurumsallaşma şeyinde kayboluyor. Şimdi tekrar hatırlayıp o e, yapıştırıcıyı tekrar oluşturma dönemindeyiz. Onun için bu ayın konusunda kültür olarak seçtik ve Netflix olmadan kültür konuşmak olmazdı elbette. E, verdiğin örneklerle çok ilham verdin, güç verdin bence. Bu olmaz dedenleri olabileceğini gösterdin. Onun için vaktine teşekkür ederiz. Senin eklemek istediklerin var mı?
Çok teşekkür ederim İdil davetin için. Eee, çok memnun oldum ben Netflix kültürünü anlatmaktan. Eee, bir noktada sadece ekleme yapmak istiyorum. Kültürler genelde sabit, eee, ve değişmeyen yapılar olarak görülüyor. Özellikle şirketlerin ömrü uzadıkça, eee, belli on yıllara yayıldıkça ama kültür dil gibi aslında statik değil, yaşayan, gelişen canlı bir unsur. Eee, özgürce çalışmayı hedefleyen ya da amaçlayan bir kültür bile zaman içerisinde dünya değiştikçe, dönem değiştikçe kendi tabularını yaratabilir. Bu noktada bence, eee, çok dikkatli olmak gerekiyor. Eee, ekipler büyüyüp çeşitlendikçe, genişledikçe kültüre dair yeni fikirler, eee, paylaşımları alıp onları değerlendirip kültürü geliştirmek, onu sabit bir tabu ya da kurallar bütünü olarak görmemek çok önemli diye düşünüyorum yeni dönemde.
Harika, çok çok teşekkür ederiz. Bol bol örnekleri duymak istiyoruz. İnşallah başka yerlerde de karşılaşırız. Çok sağ ol Artanç.
Memnuniyetle, çok teşekkürler.